Beşinci boyut bilinci ve yeni dünya. Her şey değişiyor ama tam olarak ne olduğunu kimse açıklayamıyor. Zaman hızlandı gibi. İnsanlar uyanıyor ama çoğu hala uykuda. Rüyada gibiyiz ama bir şeyler çok gerçek. İşte bu üçüncü boyuttan beşinci boyuta geçişin işaretidir. Peki boyut nedir? Boyutlar fiziksel mekan değil, bilinç düzeyleridir. Üçüncü boyut maddeye, korkuya, yarışa ve ayrı bireylere odaklanır. Beşinci boyut birlik bilincine, sevgiye, sezgiye ve sonsuzluğa açılır. Sen hala aynı bedenin içinde olabilirsin ama bilincin artık farklı bir frekansta çalışır. Beşinci boyutun belirtileri nelerdir? Zaman algısının değişmesi, kalbinle karar vermeye başlamak, dualitenin iyi kötü, doğru yanlış ötesini görmek, teslimiyet hissi, derin sezgiler, doğa ve evrenle güçlü bağ. Yeni dünya nedir? Yeni dünya bir yer değil, yeni bir bilinç halidir. Daha çok insan sevgiye uyandıkça bu dünya daha barışçıl, daha şefkatli, daha adil bir hal alır. Kıyamet değil bu. Bir kıyam, yani ayağa kalkış. Bilinçte bir devrim. Peki biz bu geçişte neredeyiz? Tam ortasındayız. Bir ayağımız hala eski sistemde ama kalbimiz çoktan yeni dünyaya göç etmeye başladı. Bu geçişte ne yapmalıyız? Kalbini dinle. Zihin çığlık atsa da kalp fısıldar. Duygularını bastırma. Hepsi geçişin parçası. Yargılama, kıyaslama, korkuyla beslenme. Bunlar üçüncü boyut kalıntılarıdır. Meditasyon, doğa, müzik, saf sanat, bunlar seni yeni frekansa hizalar. Unutma, sen yalnızca bir birey değilsin. Sen kolektif uyanışın aktif bir parçasısın. Bu dünyaya sadece hayatta kalmaya değil, yeni dünyayı inşa etmeye geldin. Ve bu devrim önce içimizde başlar.